Gece yarısı bir şeyler atıştırmaya mı gidiyorsun? İşte uyman gereken kurallar. Ev arkadaşım olmaya karar vermene sevindim ancak annemin uymamız gereken bazı kuralları var. Gündüzleri bir sıkıntı yok ama annem erken ve hafif yemek yememiz konusunda ısrarcıdır ve asla fazla yememize izin vermez. Biz de bütün geceyi ayakta geçireceğimiz için büyük ihtimalle acıkacaksın. Gece pizza söyleyip annemi üzmek de istemem. İnan sen de istemezsin. Bu yüzden açlıktan ölmeden beslenmenin tek yolu annem uyuyorken gizlice mutfağa girmek, ancak bunu yaparken aşağıdaki kurallara uymalısın. bir. Cesaretini toplayıp bir şeyler atıştırmak istersen, sadece sıfır, sıfır beş ile sıfır, yirmi arasında bir zamanın var. Gecenin diğer saatlerinde annem uyuyor gibi görünür ama uyumaz. Yiyecek almak ve sıfır, yirmiden önce geri dönmek için yeterli zamanın olmayacağını düşünüyorsan odadan çıkma, fark edecektir. iki. Odadan çıktığında yanında bir el feneri olmalı. Telefonundakini kullanabilirsin. Mutfağa giden koridor karanlık olduğundan buna ihtiyacın olacak. Koridorda yürürken mutfağa girmeden hemen önceki kapı anneminki. Kapalı olsa bile el fenerini kapısına doğrultma. Işık onu uyandıracaktır. Eğer kapısı zaten açıksa onuncu kurala bak. üç. Mutfağa girmeden önce koridorun sonundaki dolabın önünde durman gerekiyor. Önce dolabın sol kapağını, sonra da sağ kapağını açmalısın. Bunu tam olarak bu sırayla yapmalısın. Mısır gevreğini dolabın en üst rafında bulacaksın. Yavaşça al ve gürültü yapmadığından emin ol ve sakın düşürme. Dolaptaki mısır gevreği olmayan hiçbir şeyi alma yoksa annem hemen anlar. dört. Mutfaktan önceki son düzlüğe geldiğinde zeminin ahşap olduğunu ve çok gıcırdadığını fark edeceksin. Gıcırdamaya başlarsa sakın kıpırdama. Evimiz oldukça eski, evin her tarafındaki ahşap rüzgarla doğal olarak gıcırdıyor. Dışarıda rüzgar varken geçmeye çalış. Böylece çıkardığın ses evin genel gıcırtısına karışır ve fark edilmezsin. beş. Mutfağa ulaştığında artık gıcırtı konusunda endişelenmene gerek kalmayacak ama uyanık ol. Mutfaktan annemin kapısını görebilirsin, birkaç saniyede bir kontrol et. Buzdolabının vızıltısını duyabilir ve yakınınızdaki mikrodalganın zayıf ışığını görebilirsin. Eğer bunlardan herhangi biri durursa, hareket etme ve nefesini tut ve gözlerini annemin kapısından ayırma. altı. Annemin mutfakta olduğunu fark etmeyeceğinden emin olduğunda, buzdolabını yavaşça aç. Kokuya aldırma, sadece sütü bulmaya çalış. Bulduğunda al ve buzdolabını sakince kapat. Sütü ve mısır gevreğini dökmek için bir kase al ve kaşık içinde lavabonun sağındaki üst çekmeceyi aç. Eğer açılmazsa birkaç saniye bekle ve tekrar dene. yedi. Sakince önce mısır gevreğini sonra da sütü kaseye dök. Titremediğinden emin ol. Eğer bir şey dökersen annem fark edecektir, eşyaların kirlenmesinden nefret eder. sekiz. Mısır gevreğini aldıktan sonra el fenerini kullanarak sakin bir şekilde odamıza geri dön, sadece önüne bak, koridorun duvarlarında gölgeler göreceksin, onları görmezden gel, seni gördüklerini anneme söylemezler. Ama eğer arkanda seni takip eden adımlar duyarsan onuncu kurala bak. dokuz. Tebrikler, odamıza ulaştın. Kapıyı yavaşça aç ve içeriği kontrol et. İçerisi karanlıksa yavaşça kapat ve odamızın ışıklarını görene kadar tekrar aç.
Eğer üçüncü denemeden sonra da odanın ışığı açık değilse onuncu kural geçerli demektir. Şimdi yemek yiyebilirsin ama beni uyandırmamalısın. Seni ele vermeyeceğim ama annem ne zaman uyanık olduğumu biliyor. Bu yüzden geceleri odadan çıkamıyorum. Umarım benim için de bir şeyler getirmişsindir. Eğer getirmediysen onuncu kurala bak. Afiyet olsun ve iyi geceler. on. Kaçacak hiçbir yer yok. Eğer denersen annem daha da sinirlenecek. Buzdolabındaki o kokunun ne olduğunu çok kısa sürede acı bir şekilde öğrenmek üzeresin. Tanrı sana merhamet etsin, çünkü annem etmeyecek.